Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Pike yapan orta becerisine sahip David Beckham'la ve Lampard'la maçlar oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce kendileriyle maçlar oynadık. Özellikle de ikinci maçta David Beckham maça damga vurmuştu. İki tane asist yapmıştı etkili ortalarıyla. Rafael kafa golü atmıyor. Hatta iki maçta Rafael'e kafa golü attırmıştı. Yine benzer bir dizilişte ufak tefek oynamalar yaptım ben. Bu kadromuzda bu oyuncularla maça çıkalım arkadaşlar. Ufak tefek aslında değişiklikler yapsak mı? Mesela Toni Kroos'u alalım. Toni Kroos'un bu kartıyla bayağıdır oynamamıştık. Çok eskiden gelen Showtime kartı. Kenarda Rüdiger'imiz de var. Rüdiger Van Dijk ikilisi yapalım. Hernandez'in kartı var bizde. Stoper kartı. Onu da sol bekte kullanalım. Sağ beki de bu ismi çekelim. Fanlı başlayan bir ismi vardı bu sağ bekin. Vanderson. Şimdi Hollandalıysa V'yi F diye okuyorlar ama bu adamımız Brezilyalı. O zaman bu belki de Vanderson diye de okunabilir. Hol- Hollandalılar da F diye okuyorlardı o V'leri. Griezmann'ımız var. Şimdi ona yer kalmadı. Baktım Neymar'ı da çıkarmayalım. Evet, biz bu kadroyla oynayabiliriz. Kadro dışında da bu hesabımızda bu isimler var. Birçok futbolcunun sözleşmesi bitti. Kullanacaklarımın sözleşmelerini yeniledim ben de. Ed- Edgar Davids de aslında iyi ama şu an o bölge artık dolu. Sinyal gücünde rakibimiz var. Bu hesapta üçüncü klasmandaydık biz. Rakibimiz ikinci klasmandan geldi. Zaki Belka. Arap bir rakibimiz var. üç bin yüz yirmi üç kolektif gücü. Güçlü bir kadrosu bulunuyor. David Beckham çapraz yukarı. Rafael normal. Yedekte Kunde kıpkırmızı. Diğerleri iyi. Mbappe ile başlayalım. Rakibe de baktığımız zaman dört iki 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 ile gelecek. Sağ bekte Ben White'ı var. Kendisini de bekletmeyelim. Orada iyi pas. Kafa vuruşu. Offside. Offside. Hangisi offside? Son vuruşu yapan mı? Evet. Ama çok net offside'mış. Tüm vücudu offside alanında. Şimdi de David Beckham'a doğru. Şimdi Beckham'a doğru. Çok güzel. David Beckham'la gidiyoruz. Theo Hernandez mesafeyi de verdi bize. Ortası. Bir kafa vuruşu üst direk ama çok güzel orta yaptı. Orada David Beckham. Faul var. Hakem hiçbirine avantaj falan da vermiyor. Faul kararı vermiyor. Beckham'ın tek pası. Vanderson nasıl ortalayacak? Şimdi topu aldı. Ortası. Drogba. Pas versek daha iyiydi. Orta kötü gitti. Arkaya doğru en iyisi pas vermek lazımdı. Rüdiger hata yapmadı. Merkezi bir görsek. Toni Kroos'un tek pası. Şimdi top bizde yine. Bir David Beckham yapalım. Ortalayacağım arkadaşlar. Normal orta yapacağım. Bir kafa vuruşu topu ağlarda. Hiç dudak uçuklatana gerek yok. Normal ortaları bile çok etkili. Sert böyle havadan yolluyor bir de. İsabetli de yolluyor. Arka direğe ortalarında goller. Daha önce biz Rafael Leao'la mesela atmıştık ilk maçımızda. Ona benzeyen bir gol.
Mbappe iyi pas denedi. Van Dijk savunma arkasını zorladı. Lampard. Tekrardan Lampard. Mbappe. Lampard. Yapma ya. Toni Kroos. Falso. Lampard'la ilk golümüzü atacaktık arkadaşlar. Çok yaklaştık. Direkten geri döndü. Etkili vuruş gerçekleştirdi. Bir başka orta saha futbolcumuz Toni Kroos'la tamamladık. Lampard'la hala gol atamadık bu arada. Hani Lampard'la gol atmaya da daha önce çalışmıştık. Böyle uzaktan şutlarla etkili vurdu ama bugün bu maçta hiç denememiştik.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Biraz daha fazla deneyebiliriz aslında. Lampard çok etkili vuruşlar yapabilen bir isim. Beckham'ın pası. Drogba birazcık hızlı olsaydı keşke. Griezmann oyunu alsak bu göbek kartı bir Neymar'la değişelim. Lampard'ı ofansif orta sahaya çekelim. Forvet'e de bir Rafael hamlesi yapalım. Mbappe kötü oynamıyordu. Hani maksat Ronaldo'yu da oynatmak olsun. Ronaldo'yu da aldık. Toni Kroos golünü attı. Artık onu böyle hafiften kenara çekebiliriz. Göbek şeklinde oynatalım o zaman.
Number twenty, Didier Drogba.
Griezmann sağ ayağıyla vurdu. Kaleci o devamındaki isim veremedi ne yazık ki. Iniesta. Cristiano Ronaldo kaleci kurtardı. Topun başında David Beckham. Böyle falsolu bir kaleye deneyelim arkadaşlar. Nasıl vuracak kaleye doğru? Bizim oyuncu değiştirme hakkımız varsa belki. Aa, savunmada Van Dijk çok yorulmuş. Rein şeyi mi çeksek? Bir Hernandez'i deneyelim arkadaşlar. Bu stoper kartı ya oynayalım. Rüdiger'le yer değiştirelim. Normalde Eder Militao gibi çok iyi bir stoper var ama maksat Hernandez'i kullanmak olsun. Ben bu sefer altı pasa değil de milleti geri çekeyim.
Van Dijk. Coming on to replace him is number eleven.
Tren diyeyim. Şöyle bir geriye doğru toplansın onlar. Ama kaleye yollayacağım.
Substitutions taking place.
Gelir mi gol? Beckham gol! Doğrudan gol. David Beckham. Çok iyi vurdu, çok iyi attı. Kornerden golümüz. İlk defa denedik kaleye. İlkinde isabetli oldu. Güzel çizdik şansa. Bazen hafif bir oynama yapıyor, gol olmuyor. Burada çok güzel çizdik. Kaleci hiçbir şey yapamadı. Kaleci Donnarumma. Orada şimdi Griezmann'ın müdahalesi taç. Lampard oyun yönü değiştirelim. Çok güzel bir uzun top. Orta çok iyi. Hadi be Lampard, tamamla. Bu adamla hala gol atamadık. Yaklaştık yaklaştık olmadı. Griezmann sol ayağıyla şutu. Beckham. Ah be, dudak uçuklatan denedik. Hemen normal orta yapalım. Rafael'in kafası. Lampard at bunu be.
Tam da Lampard. Belki de bu gol olacaktı arkadaşlar. Adamla gole hep yaklaşıyoruz. Bir türlü atamıyoruz. Burada güzel önüne almıştı. Sert bir vuruşla golü bulabilirdik. Bir daha Beckham tarafına doğru yollasak. Beckham'ın tek pası iyi değildi ama. Tamam, havadan gelen bir topa pas vermek zordur ama iyi pas vermesini beklerdik. Ve maç bitti. üç sıfır bitti. İkinci klasmandan bir arkadaşımız geldi. Güzel bir oyundu bizim adımıza. on şutumuz var. Rakibin hiç şut şansı olmamış. Çok ilginç. on şutun sekizi isabetli. David Beckham maçın oyuncusu seçildi. Daha önce biz iki maç oynadık kendisiyle.
Please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
İyi oynadı ama maçın oyuncusu olmamıştı. Bu sefer oldu. Toni Kroos yedi, Mbappe yedi. Rakibimizde de kaleci Donnarumma altı, üç gol yemesine rağmen yine en yüksek dereceyi o almış. üç sinyal gücünce de rakibimiz var. Bu maçta Lampard'ı ofansif orta sahada kullanalım arkadaşlar. Ofansif orta sahada biraz daha ceza sahasına yakın olsun. İkinci klasmandan geldi üst üste rakiplerimiz. Arap rakibimiz var. Arsenal takımını seçmiş. Neymar da öyle bir geldi ki. Ama biz şimdi Neymar'ı çıkaralım. Yok ya, çıkarmayalım. G F olarak kullanalım. G F olsun. En ileri uçta kullanalım. E şimdi Drogba'yı çıkarmış olduk. Onu da çıkarmayalım. Rafael'i burada eledik. Griezmann'ı alalım. Form durumu bu şekilde. Foden bayağı iyiymiş. Foden'la başlayalım. Tamamdır. Rakip arkadaşımıza bakalım. O da dört bir iki üç ile geliyor. Sağ beki savunmacı. Muhammed Salah'ın bu kartı var. yüz bir seviyeli. Mane'nin tabi Bayern Münih kartı. Eski kartları sahip. E, P E S zamandan Cruyff'u falan var. Eski bir kullanıcı. Oradan gelen o ilk baştaki kartlar bayağı yüksek seviyeli. Şimdi rakip geri koşturuyor adamını. David Beckham offside olmasın. Beckham'ın ortası. Bir ayak falan gelmedi orada. Offside yok. Önünü kapatalım. İyi kapattık ama. Nereden vuracağını da anlamadım. Dedim hani falsolu mu vurur, normal mi vurur? Mbappe'li bir adım daha atar mı atmaz mı? Tam denk getirmişiz Rüdiger'i. Kaleye isabetli şut çekmesini engelledik. Etkili hücuma kalktı. Offside de yoktu. Altı pasa doğru çekti adamları. Beckham savunmaya yardımda. Hadi be Neymar. Aldık. Drogba. Drogba ile gidiyoruz. Bir Neymar yapsak. Ah be Drogba. Vanderson geri çeker dedim ama güzel bir hareket yaptı orada bize. Iker Casillas. Hemen çıkalım. Şu isme versek. Bir daha Neymar. Drogba'ya ulaşmadı. Frank Lampard. Sol bekimizi görelim. Sonrasında Neymar.
Lampard. Lampard'ın dönerek şutu gol. Lampard'la ilk golümüz bu şekilde oldu. Çok hızlı bir şekilde döndü. Golü kaydetti. Bu dönüş yapmak zordur ama iyi döndü. Güzel de temiz bir gol vuruşu. Frank Lampard'la da ilk golümüzü bu şekilde attık. Onunla da gol atmak istiyordum. Ofansif orta sahaya aldık. Çok güzel koşu yaptı. Foden'ı çektik. Öndeki adam bir an boştu ama atmadı. Şey, Griezmann oyuna alalım. Griezmann neredeydi? Şöyle bakalım.
Please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
Şurada. Foden'la değişelim. David Beckham'ı göbekte kullanmadık ama bir de göbekte kullanalım. Doğru, o kadar sağ açta denedik. Adam güzel ortalar yapıyor. Bir de göbekte kullanalım. İkinci yarıya rakibimiz başlayacak.
Number forty-seven, Phil Foden.
Santra'dan gol yememek lazım.
Coming on to replace him is number thirteen, Griezmann.
Orada aldık. Griezmann'ın pası geçmedi. Rakip doğrudan atıyor. Şimdi Erling Haaland'ı var. İndirip tabii pozisyona girebilir. Ya da ben işte kaleciye vermem, adamıma çıkarım, dönene alır. Bunlar tehlikeli işler. Van Dijk. Sağdaki adamımız. Tekrardan bir Griezmann yapalım.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Griezmann'la gidiyoruz. İçeriye Drogba'nın çok güzel koşusu var. Gelişine Drogba'nın şutu kaleci. İyi burada ama kaleci de tabii kapattığı yerde iyi kurtardı. Forvet'e bu sefer de Vinicius hamlesinde bulunalım. Ama G F değil santrafor şeklinde kullanalım. Drogba da yorulur falan, biz Ronaldo'yu alalım. Toni Kroos da yorulabilir. Erkenden oraya da bir müdahalede bulunalım. Jorginho hamlesinde bulunduk. Tamamdır. Oyuncu değişikliği hakkım bir tane var. Van Dijk yoruluyor. Oraya da Eder Militao'yu çekelim. Altı pas diyelim.
Number twenty, Didier Drogba.
Şu şekilde ortaladık.
Number six, Kroos.
Bir kafa vuruşu bomboştu ya.
Number two, Van Dijk.
Kafayı vursa kaleci de çıkmıştı. Boş kaleye atacaktık.
Coming on the field, number seven, Vinicius Junior.
Sert bir ortaya da. Hazırda kale boşalmıştı bir anda ama. Hadi hemen kullanalım.
Number twenty-one, Cristiano Ronaldo.
Hernandez taşı atana kadar geldi adam. Şu ileridekini verelim.
Number four, Jorginho. Number three, Eder Militao.
Hadi Ronaldo. Arkaya doğru.
Substitution in progress.
Rovaşata atmadı. Hernandez. Lampard'ın tekte pası geçmedi. Ama aldık. Vinicius. Bir çalım. Önümüzü açıp şutumuz çok sert kaleci. Griezmann yakışmadı o pas hatası. Şimdi Vanderson. Van Basten iyi ki Van Basten'miş. Yavaş olduğu için rahat aldık. Pas çok kötü. Yaktın bizi Iker Casillas. Ya bu Iker Casillas'ın topları çok kötü gidiyor ama. İsabetsiz atıyor. Çok uzun havadan atıyor. Buna güzel beceri çıkarmak lazım. Lampard'ın pası. Vinicius köşeye yolladı. Offside. Güzel de vurmuştu aslında. Yerden süzüle süzüle gitti top. Çok az farklı offside. Yapma be. Ha, neredeyse kaptırıyorduk topu.
Lampard falso olmadı. Theo Hernandez dönelim. Beckham'la fake yapıp üzerine vuralım dedik ama çok zaman kaybetti. Adam çok geri hamle yaptı orada.
There will be three minutes added time.
Hadi be. David Beckham sağ çaprazdan nasıl vuracak? Oo, çok iyi vurdu ama direktti galiba. Şimdi kontra yiyoruz. Rüdiger kaçırmadı ayağının altından, kaçırsa biz kalemize gol yiyecektik. bir sıfır bitti. Güçlü rakibimize karşı bir sıfırlık galibiyet aldık. Adamlarımız iyi oynadı aslında. David Beckham olsun, Lampard olsun ki Lampard'la da gol attık arkadaşlar. Onunla gol atmayı istiyordum ben de. Güzel bir gol kaydetti. Bu sefer de maçın oyuncusu Lampard oldu.
Attendees, this is the
David Beckham'dan sonra Lampard'ı da maçın oyuncusu yaptık. Ofansif orta sahaya aldık. Herhangi bireysel talimat da vermedik. Aslında bireysel talimatlardan da bir şeyler verebilirdik kendisine. Lampard yedi buçuk, Neymar yedi buçuk. Attığı gole bir bakalım. Güzel koşu yaptı. O gol vuruşuna da güzel döndü. Hızlı bir şekilde dönüp vurdu. Aldı döndü. Çok temiz köşeye bıraktı Frank Lampard. Burada Neymar'ın pası aradan bayağı savunmacıların arasında çok boşta kaldı orada Lampard. Dönerek çok temiz bir gol vuruşu. Zaman zaman diğer oyuncularımızla da denedik ama gol bulamadık. Tek farklı bir galibiyet oldu. İki maçta da ikinci klasmandan arkadaşlar gelmişti. Beckham'la Lampard'la da dört tane maç oynadık. Beckham'ın ortaları çok iyi. Beckham'ın her kartında iyi arkadaşlar. Lampard'ın da her kartında böyle ceza sahası dışından şutları iyidir. Bu kartında da o şekilde. Eskiden Lampard'ın kartlarında oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu olurdu. Daha fazla rakip ceza sahasına koşular yapardı. Bu sefer tam orta saha olarak getirdiler. Bazı özellikleri iyi, bazıları zayıf. İşte hız değerleri mesela çok yüksek değil Lampard, Lampard'ın. David Beckham'ın da çok yüksek değil ama düşük de değil. seksen küsürlerde güçlendiricinin çalışmasıyla birlikte biraz daha artıyor. O iş görmekte o konuda. Beckham'ın normal ortaları da çok etkili. Dudak uçuklatanla sert yolluyoruz ama normal ortalarda da isabetli, sert, yüksekten bir de yaptığı için rakip savunmaları güzel geçiyor. O anlamda da bayağı bir iyi. Duran topları da çok etkili kullanan bir isim ki kornerden de doğrudan gol atma avantajımız var. İyi çizebildiğimiz zaman, her zaman olmuyor. Bazen hafif oynamalarla gol kaçabilmekte. Bu sefer güzel bir gol kaydetti. Yine fırsat olursa bu oyuncularla maç oynayıp sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.